Dullu Mahmut Bey gişelerde yemişsin bu arabanın ömrünü.
Yalnız çok fazla zamanım yok benim. Yani daha şehir dışına çıkacağım. Ne diyorsunuz?
Kandemir abi ne diyorsun?
Tuncer, baksana oğlum kadın arabada mı geyik yapıp duruyorsun?
Bakıyorum Kandemir abi.
Anlamadım.
İyi, Kandemir abi beni andı ya. Çok sevdiğim bir abim var, senden iyi olmasın. O andı beni ya. Peki arabayı böyle boş mu veriyorsun?
Boş olur mu ya? Bu full aksesuar bu araç.
Ya onu demiyorum ya. Kadın madın yok mu bu arabada? Bir yenge falan bir şey yok mu yani?
Sen beni sandın galiba. Ne kadını kardeşim, araba satıyoruz burada.
Kadın yok diyor yani. En güzeli kadının olmaması ya. Vallahi en güzeli. No woman no cry ya.
Millet, kadın arabada yokmuş.
Üf, ah be Greta'cığım neredesin ya?
Hey Allah'ım ya. Hani bu herif bunun sevgilisiydi?
Arkadaşlar bakın, kadın İstanbul'da başka kimseyi tanımıyor ki yani. Mutlaka bu adamın yanında.
Ya belki buralarda bir yerlerde oyalanıyordur.
O zaman beyler iniyoruz, çaktırmadan bakınıyoruz. Tamam mı? Tuncer, ver goy goyu oğlum, ver goy goyu.
Usta be, buralarda sarışın, uzun boylu güzel bir kadın gördün mü?
Öylesini görsem hemen kıyarım nikahı.
Görmedin yani.
Rüyalarımda bile görmedim.
Sen de haklısın, eyvallah.
Çok özür dileyerek bu Türk erkeklerinin uzun boylu sarışın kadın hastalığı nedir abi? Hayır yani ben bir bakıyorum Türk erkeklerini düşününce gördüğüm şey tıknaz, kısa boylu, kel, göbekli. Acaba diyorum biraz da kendinizden mi yola çıksanız?
Ya ne alakası var? Biz kısa boylu, kel, göbekli, tıknaz birini aramıyoruz ki Yaren. Uzun boylu, sarışın, bir de simitçiye göre güzel bir kadın arıyoruz.
Ay hazır cevap.
Allah Allah, ne hazır cevap yani. Adama onu sordum, o da onu söyledi bana. Ne yapayım ben? Görmemiş zaten, yok. Kadın hiçbir yerde yok. Ya nereye gider bu kadın ya? Yaren, şu kadın arkadan Greta'nın tıpkısının aynısı değil mi?
Lan sen Greta'nın <laughs> başına mı bakıyorsun ha? Sen beni görsen tanır mısın arkadan?
Ya saçma sapan konuşma, kıskançlığın sırası değil, kadın gidiyor.
Beni tanır mısın, tanımaz mısın arkadan?
Ya seni dünyanın öbür ucundan tanırım. Yürü, kadın gidiyor.
Bob Marley baba ne demiş mesela? No woman no cry diyor. Herkes yanlış anlıyor aslında ha, onun anlamını. Kadın yok ağlamak yok diye anlıyor. Halbuki öyle değil. Kadınım ağlama diyor adam ya baba, kadınım ağlama diyor. Hep bu şarkılarda yanlış anlaşılıyor. Teoman ne diyor mesela Teoman? Onu biliyor mu Teoman'ın dediğini? Bir kar tanesi kondilimin ucuna diyor. Ben geçen güne kadar onu ne diye biliyordum biliyor musun birader ya? Bir kar tanesi ol bombilimin ucuna diye biliyordum. Bombilimin ucu daha güzel değil mi be?
Ya birader sen alacak mısın almayacak mısın? Almıyorsan gideceğim ben ya.
Alayım mı ben bunu Kandemir abi?
Bak Kandemir abi yine beni andı ha.
Ya alıyor mu almıyor mu birader? Karar ver artık.
E alayım, ver bir dal alayım ya. Sen şu kimliğini versene, bir devir işlemleri için bir fotoğrafını çekeyim ya. Arkalı önlü.
Al.
Al sen de şunu. Al. Say içinde para ha, say.
Devrini falan hallederiz sonra. Tamam değil mi?
Tamam birader.
Hasan! Hadi gidelim. Let's go.
Dur devrini halledeceğiz. Hani. Ne taksi? Arabanın devrini halletmedik Hasan. Gel bir dakika. Devrini halledelim şunu.
Halledeceğiz halledeceğiz tamam.
Ne halledeceğiz halledeceğiz. Anahtarı vermedin. Anahtarı vermedin.
Ya! Kadın! Ya! Kadını kaçırdın!
Ya ne gelişti?
Alemi gelişti. Beyaz bir ışık gördüm. Sakallı bir adam vardı. Pamuklu kıyasalar Tuncer.
Ya tamam be tamam, kavga etmeyin tamam.
Nerede oğlum kadın?
Taksiyle gittiler ya.
Tamam atlayın hadi.
Atlayın hadi, anahtarı alamadım ben. Bir anda gittiler ya.
Nasıl
Hasan ve Greta bunlar ya. Hansel ve Gretel gibi oduncunun çocuğu.
Bunlar mıydı seni saklayanlar?
Evet. Firuz diye biri ayarladı.
Neyse merak etme, atlattık. Kaptan bizi Çanakkale'ye kadar götüreceksin ha. Ne istiyorsan iki misline vereceğim.
Olur abi, anlaştık.
Bir de şöyle yolda lokanta falan görürsen dur da bir karnımızı doyuralım. Yolumuz uzun.
Tamam abi.
Beyler. Aha, Firuz'dan mesaj. Yer ve saat değişti. Bir saat içinde kadını aldığınız yere teslim edin ya da kendiniz teslim olun.
Ya taksinin plakasından falan bir şey çıkmaz mı?
Yok ya, bir saat diyor, taksi plakasıyla yetişemeyiz. Abi biz de kaçacağız ya.
Aa şey, ben Evreka. Ben arkalı önlü şeyini çektim, resmini çektim kimliğinin. Ailemizin hacker'ı işimize yarar değil mi bu?
Yok, kimlik işe yaramaz Tuncer.
Ne biçim yaramaz ya? Ne biçim hackersın? İzlemiyor musun Amerikan dizilerini sen ya? Ha, CIA'yı ekliyor adam. CIA'yı ekliyor. Ya Tuncer tamam. Bir tane ilçe belediyesini eklemedi bu herif ya. Bir tane ilçe belediyesini ya. Afyon Dazkırı'nın sitesini kırabiliyor mu? Hacker'ım diye geziyorsun.
Ver bir şuna bakacağım ya. Abi burada kredi kartı numarası görünüyor. Son yaptığı işlemlere ulaşabiliriz ya, eğer yakın zamanda bir alışveriş falan yaptıysa.
Yaparsın, yaparsın koçum.
Çektim, hepsini çektim.
Sen sus.
Selfie yaptım.
Tamam.
Al.
Hadi minibüse.
Hacker'mış. Neyimin hacker lan?
Hadi tamam hadi.
Bir de hatalı çocuğa bağırıyor. Ben sustum, bir şey demedim ya.
Yenge, sende birkaç haftadır bir hal var. Sanki benden bir şey saklıyorsun. Yani ben zeki bir kadınım, anlarım yani.
<laughs> Çok zeki bir kadınsın. Neler oldu neler. Uhu, sen buradan düdüt düdüt düt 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 düt. Ama neyse artık üzülmemeye karar verdim. Bu yaştan sonra Derya ile Ceyhun'umun mürvetini göreyim şu fani gözlerimle. Başka hiçbir şey istemiyorum. Allah ömür verir inşallah.
Yenge, sen daha benimle Kandemir'in düğününü göreceksin.